Erhan Atlı, Karakuş Berbercikleri sahibi iş adamı, Pehlivanı Antalya. Enes İnci, Balıkesir Susurluk, Minik 1 ve Minik 2 boyunun final maçını yönetecek olan hakemimiz eski meydan baş hakemlerimizden Erol Eren'in mahdumu Ömer Eren bilgilerinize arz olunur. Yine Minik 2 boyunun Serik bölgesi hakemlerimizden Ömer Aksay bilgilerinize arz olunur. Pehlivan, pehlivan, Arabistan'dan aldım aşırı hurmayı, mehterler oturmuşlar davul ile zurnayı. Şahin de küçüktür ama gökten indirir turnayı. Korkma, korkma pehlivanım, meydan sizindir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Geleceğin baş pehlivan namzetlerine alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet davulcular.
Pehlivanları, başaltılar er meydanına.
Davulcular. Evet değerli güreş severler. 607 bin lira gibi rekor bir fiyatla ağırlık ihalesini alan Aksu'muzda birçok hayırlara imza atan Kırbıyık Holding Şirketler grubunun sahibi 2020 yılı Aksu Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız Sayın Şahin Kırbıyık ağırlık koçunu sınırda ve sınır ötesinde güvenliğimizi sağlayan Aksu İlçe Jandarma Komutanlığımıza, ordumuza hibe etmiştir. Onlar yesin, afiyet olsun demiştir. Anlamlı hareketinden dolayı Aksu Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız Sayın Şahin Kırbıyık'ı coşkuyla alkışlıyoruz.
Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler. Teşvik bir boyu final müsabakası. Efe Şahan, Susurluk Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı, Balıkesir Susurluk. Rahmetli baş pehlivan Ayhan İnce'nin torunu Yusuf İnce, Antalya Serik Yanköy. Ziya Alp Selvi. Güreşlerimizin Tertip ve Komite Başkanı, aynı zamanda Aksu Belediye Başkanımız Sayın Eczacı Halil Şahin Bey'in pehlivanı. Antalya Serik Geviz.
Küçük orta, küçük boyda puanlama saati.
Ata Yanık.